Dönüşüm P olunca değişmiş.
Bunun dönüşüm G5 aslında, bunu P'lenir ha.
Benim de G4 ya. Ya müzeviyle etki etmiyor dedi Emre abi. İnanmadım, denedim vallahi etki etmiyor.
Ediyordur da %100 etmiyordur.
Yemin ediyorum var ya, yatmamak için. Karşıya direkt. Düşüş diren.
Abi şu an internette bir video gördüm, fena.
Ne videosu lan?
Mesela boynunda ağrı var abi. Doktor gibi bir şey. Dokunuyor, dokunuyor. Bir anda bir kütletiyor, tüm ağrın geçiyor.
Ha, o muhabbeti biliyorum da.
Ama bayağı bura muayene yeri yani. Aha karnın ama bak.
Abin ne yapıyor lan Barış?
İşte. O da para biriktiriyor.
Evlenecek mi?
Yo. O kolay kolay evlenmez abi. Bak şu an kaç yaşında? 96'lı. Yok 95'li abi. 24 yaşında. O 27-28 olmadan evlenmeyi planlamıyor. Emre abi sen kaç yaşındasın?
97'liyim abim ben de.
Aa sen abimden büyük duruyorsun abi. Ahmet abi sen kaç yaşındasın?
97.
Valla. O zaman siz abime abi diyeceksiniz. <laughs>
Abin kaç yaşında lan? Kaçlıydı?
95'li. Ya bizim okulda bir abi var abi. Okulda kimse abi demeyeyim diyorum da lavuk 95'li. Bir de sınıf arkadaşım değil. Böyle dışarıda falan karşılaşınca kafede mafede falan. Mecbur abi çıkıyor ağzından.
Abi,
Ejderler.
Murat abi diyor ki abi dememen lazım diyor. Ejderleri almayı deneyeyim mi abi canını yakıyorsa?
Yo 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 yo. Devam.
vallahi ben bugüne kadar çok kişi abi dedim ama yanlış olan abi dediğim adamla da çok sefer indirdim.
Abi var. Ne abi?
Ay.
Ya ben abi derim, abi demekten yani sıkıntı yok da yanlış oldu mu da acımıyorum.
Evet abi. Senin abi dediklerini biz nakite gönderiyorduk koçum.
Ya koçum sen benim neyse.
Sen squat yaparken biz bu quad yapıyorduk.
Ya
<laughs>
anasını satayım, üniversitenin ilk ödevini aldım ya.
Bak bu güzelmiş.
Üniversitenin ilk ödevini aldım. Hoca bir anda dedi ki vlog çekeceksiniz İngilizce, bir gününüzü anlatacak. Niye dedik? Öyle istiyorum ödev dedi anasını.
Tamam kolay var. <laughs> I'm go to sleeping de git.
<laughs> Ne? I'm go to.
I'm go to the home to sleeping. Eve uyumaya gidiyorum de.
Vallahi 24 saat abi, 24 saat uyur mu? <laughs>
Evet. Çok uykum vardı dersin. <laughs>
Çok uykum var dersin. Ulan yerden ETP'leri alsam şimdi ETP görevim bitmişti ya.
Şöyle bakayım 10'ar dakika inşallah.
Bende bir tane 11 dakika var. Gerisi 7 dakika.
Yok yok, rahat ediyor. Ben hesapladım. 2 dakika abi.
Sende kaç tane var? Kaç dakikalık var?
Bende kaç tane var söyleyeyim size. 10 tane yürüyorum.
Ha dönüşümüm bozulacak. Dönüşüm oğlum var ya. Yarım saatlik gitmemiz lazım.
Rahat keseriz abi. Bu zaten patladı. Hemen diğerine geçiyor.
Dönüşümüm bitecek şu an. Bir tane daha dönüşüm süresi almış. Hani bir tane yeter 35 dakikada.
Oğlum bak demek ki ikimiz de dönüşseymişiz Emre.
Abi.
Şu anda kesmiştik.
Aynen.
Ya bu hacı bunun ne biliyor musun? Bunu bir markayla bitirmek önemli.
Aynen.
Bastın mı ikinciyi abi?
İkinciyi bastım.
Ben de bastım.
Bunu bir markayla bitirmek önemli. Bir dönüşüm küresi bir marka.
İyi bari tek yemiyorum ya.
Biz o gün o kadar çok eksik kaldı ki anasını satayım.
Metin
Hepsi.
Oğlum biz o gün yerden kalkmaktan bir şey yapamadık ki.
abi, Metin abi çok güzel. Siz hangi gün, ne zaman ben size bir şey mi attınız?
Yoktan Erdem ben cümbür cemaat attığımız gün var ya.
Barış at.
He abi onlar ama çok doğaldı. Aradan ne kadar zaman geçti.
Onlar çok eskiydi oğlum.
Ama bir şey diyeyim mi? Ben okçuyu geliştireceğim bak. Buraya 16 karakter soksan
Ananı satayım canım. Vallahi yemin ediyorum bizde kaldı.
16 çarpı 25 sağlam para yani.
Abi biz Emre abiyle planlıyoruz abi. Emre abi dedi ki abicim dedi sen bütün gün evdesin dedi. Önce de herkes
Ya Barış öyle bir sıkıştırmışsın ki ben vuramıyorum.
Valla.
<laughs> Ne değişti o?
Tam kesildiler ya.
Neyi sıkıştınız? Hadi hadi koşun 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 koşun.
Ha, sen oraya sıkışmışsın Razı şey arkana şey girmiş giremedim.
Biter mi sizce? Daha Metin atar mı?
Yok. Bir tane daha
Atar ya.
Benim yüzüklerin 7
net.
Bir şey daha yaparız.
dakikası var. Dur abi başlayayım var.
Barış sende kaç tane 8 dakikalık şey var? Yüzük var şu anda.
Bir tane 7, bir tane 9 dakikalık var. 2 tane.
Tamam, bir tane bende var. İki tane Emre'de var.
Bende de 2 tane 9 dakikalık var.
Tamam, hallettik.
Ben zaten o konuda tedirgin değilim abi. Meleği attık yani şu an. Sandıkları nasıl nerede açacağınızı hesaplayabilirsiniz.
Şimdi sandıkların hepsini açıyoruz mu ilk meleğimiz diye?
Valla bizim ilk değil ama ben yine açacağım yani.
Seni mi kıracağım lan, ben de açayım.
Hep beraber açıyorsak
Ahmet abi ben geçen açtım iki hesaptan böyle. Şaman'la kendime 190 M çıkarttım.
iki tane sandıktan 190 hesap çıkardıysan güzel para.
Yine de sen
Madem açıyoruz ben de açacağım.
Son taşlardı bu beyler.
bak bir tane beyaz inci çıkartmıştım 20 M'de. Bir tane kızıl yumurta çıkarttım 65 M'de abi.
Taşlar çok güzel abi.
Kaç etti? 95 M. Bir tanesinden 70 çıktı 160 M.
Şimdi beyaz inci çıkarsak banlanırız ha.
Diğerinden de 40 M.
Sabah istiridye düştü yere.
Anlanmayı.
Almaya korktum yemin ediyorum.
Aldım mı?
<laughs> Yok. <laughs> Bıraktım gittim.
Oğlum ben üstüme yaşam almayı unuttum. Kesebildiğimizi anladım ya, şu an yaşamsız da kesebiliyormuşuz.
Ben yaşamsız da keseriz de ben riske sokmamak için bastım.
Beyler hayırlı olsun.
Tamam, artık her gün kesiyoruz meleği.
Ya 5 tane karakter sokabilsek var ya bana çok güzel olurdu bak.
Aynen öyle.
Bak ben soktum.
Bir de bunda kapı alma olayı var Ahmet. Peş peşe 2 defa girebiliyor.
Onu çözmemiz lazım. Onu çözdükten sonra gerisi kolay.
Onu öğrendim.
O nasıl oluyor?
Ya kapı alıyorsun. Lonca'nın bir şeyinden kapı alıyorsun. Bir şeyinden bir şeyine tıklıyorsun işte. Kapı almış oluyorsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Abi sen şeyleri vurun, yüzükleri. Vur vur vur. Ahmet abi.
Oğlum lan vuramıyorum lan şuna.
Ben vurdum oğlum. Vuramıyorum buna.
Ben de vuramıyorum.
Bütün hepsini koydum.
Ben de vuramıyorum.
Ne alaka? Nazeninle vur. Nazeninle.
Nazenle vur.
Yo vuramıyorsun. Çok yanlış.
Hadi lan oradan. Yüzük kalmadı bende.
E ne alaka oğlum?
Oğlum yanlış yaktınız. Hepiniz bir anda yaktınız.
Var mı daha yüzük?
Yo birini yakabiliyorum sadece.
Yok, hepsi gitti ya.
Benim daha bu saatten sonra da yüzük de atma.
Magma kur ejderi kes. Daha 10 tane yüzük vardı. Tık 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 vurdum hepsini. Yanmıyor diye.
Ben de vurdum lan. Ne alaka oğlum?
Bak yanlışı nerede yaptınız biliyor musunuz? Birini direkt taşı yakmayacaktınız. Hepimizi aynı anda yakacaktık.
Şurada şu taş yandı bak. Yanımdaki taş yandı.
Şu taşı Ahmet yaktı.
Ben sonra buna vurdum. Buna bastım güzel.
Hepini oğlum 3 tane taşı yaktık, bir tek bu yanmadı işte. Şu kaldı.
Abi dördümüzün aynı anda yakması lazım.
Şimdi yüzük düşmesi lazım. Yüzük hiç kim? Bende de yok. 4 tane yüzük de 80 düşmez.
Magma ejderden düşürmek lazım. Meley piç oldu.
Melek.
Amına koyayım ya.
Oğlum niye yakıyorsunuz ya?
Üzüldüm lan.